Çocuğum üniversite sınavına girerken yemin ederim size ben sadece T Y T, sadece T Y T için para verdim. A Y T'ye para ödeyemedim. Altı üstü bir sınava girecekler. Ben yüz elli milyon harç yatırdım. Ne iki kaleme, bir silgiye, iki tane şeker, bir tane de peçete. Niye analarının terini silecekler? Ya biz mağduruz arkadaş. Yeter, illallah ettik. Bıktık, usandık, nefret ediyorum ya. Yaşamak istemiyorum. Ya hangi vatandaşıma söyle? Ya ben eskiden düğüne giderdim, bir urup takardım. Şimdi urubu da alamıyorum. Düğüne gitmiyorum ya, düğüne gitmiyorum. Niye gidersem takı takacağım. Eğleneceksin mesela kardeşim sen. Ne kadar? Bir trilyon ya, bir trilyondan bir düğün yaparsın, bir ev tutarsın. Evin kirası almış başını gidiyor. Bir askeri ücret ya, bir askeri ücrete zam yap, şey yapıyorsunuz diye. Ne? Yapmadığınız doğalgaz zamı kaldı. Ne benzin, ne bir şey. İnsanların sadece piknik yapacak bir şey vardı ya, piknik ya. Alt üstü bir piknik, bir çayını demleyip bir yere gidecekler, e mazot gider. Mazot ya, evimizin önünde araba var, mazota binemiyoruz ya, arabaya binemiyoruz. Yaya otobüs olmuş altı buçuk lira. Ya bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyelim artık şu oyu verirken. Ne olursunuz Allah Muhammed aşkına dikkatli verin.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that.